Benim adım Serkan. 27 yaşındayım. Üniversite bitti, hayat öyle havalı başlamadı. Şehirde iş bulamadım, kafam karışık, moralim sıfır. Bir gün amcam aradı, "Serkan, gel bizde kal, kafa dağıtırsın," dedi. İstemeye istemeye kabul ettim. Bilmiyordum ki, o eve sadece rahatlamaya değil, yanmaya gideceğim. Amcam Zeki, kamyon şoförü. Haftalarca yollarda. Evde pek kalmaz. Eşi Arzu yenge. 33 yaşında. Benden sadece 6 yaş büyük. Genç, güzel, bakımlı ama gözlerinde yıllardır çözülmemiş bir şey var. İlk karşılaştığımızda gülümsedi. "Serkan, hoş geldin," dedi. Ama o gülümsemenin altında başka bir cümle vardı. "Sen burayı biraz daha karıştıracaksın." Evde ilk birkaç gün her şey normaldi. Yemekler, çaylar, sohbet. Ama yenge, bana biraz fazla ilgiliydi sanki. Ben üstüm açık uyuyunca sabah, "Üşüme Serkan, pencereyi kapatırım," dedi. Bakışları uzun. Konuşmaları yumuşak. Ve bazen bir kadın, gözleriyle çok şey anlatır. Amcam bir sabah, "İzmir'e yük var, 3 gün yokum," dedi. Yenge "Allah korusun," deyip çantasını hazırladı. Gidişini balkondan izledik. Sonra bana döndü, şöyle dedi. "Ev sana da bana da kaldı galiba." İçimden bir şey kımıldadı. O gün yemek masasındaydık. Ben spagetti istedim. Yaptı. Servis ederken yanağımın hizasına eğildi. Nefesi tenime değdi. O anı bir şey oldu. Kıpırdamadım. O da. Sadece bir saniye. Ama o saniye her şeyin başladığı yerdi. Gece televizyon izledik. Yataklar ayrıydı. Ama oturduğumuz koltuklar çok yakındı. Ben dizlerimi uzattım. O da uzattı. Ayaklarımız değdi. Ne geri çekildim, ne o çekildi. O an yengeye değil, bir kadına temas ettiğimi hissettim. Gece boyunca uyuyamadım. O ev sessiz ama tehlikeli bir evdi. Aramızda ne konuşulmuştu? Hiçbir şey. Ama her şey de konuşulmuş gibiydi. İnsanı kelime değil, beden yorar bazen. Sabah kahvaltıda gözüm onun ellerine takıldı. Yavaş hareket ediyor, ellerini dikkatli kullanıyordu. Ve bazen bardağı dudaklarına götürürken bana bakıyordu.
Bir kadının gözünün içi gülerken bile, başka yerlere ağlar. Ben o sabah onun içindeki yalnızlığı duydum. Bir şey demedim. Ama o sordu. Serkan, şehirde neden iş bulamadın? Boğuldum galiba, dedim. Gülümsedi. Boğulmak güzel şey, nefesin kıymetini bilirsin, dedi. O an göz göze geldik. Yutkundum. Çünkü o artık yengem değil. Konuşmak isteyen bir kadındı. Amcam yoktu. Günler uzundu. Ev sakindi. Ve o evin içinde her şey masum gibi görünüyordu ama her şey yavaş yavaş çözülüyordu. Bir gün ütü yaparken tişörtümü tuttu, gülümsedi. Bu sana küçük mü geliyor biraz? Dar biraz, dedim. O da gülümsedi. Yakışıyor ama. Bana değil. Tenime konuşmuş gibiydi. Artık o bakışlar sıradan değildi. Ben de farkındaydım, o da. Ama hala adı konmamıştı. Bir gece elektrikler kesildi. Feneri bulamadım. Mutfakta o vardı. Elini uzattı. Ben tuttum. O an ne ışık lazımdı, ne söz. O an ilk dokunuştu. Yüzüme yakındı. Nefesi burnuma değiyordu. Hiç konuşmadık. Ama o akşam içimde bir yemin bozuldu. Aile, ahlak, kurallar. Hepsi bir kadın nefesine yenildi. O geceden sonra evin sessizliği değişti. Aynı koltukta oturuyorduk ama artık mesafe yoktu. Sanki yıllardır birbirimize aitmişiz de. Sadece söylememişiz gibi bir his vardı. O sabah kahvaltıda bardağı elimden aldı. Dudaklarıma değmiş bardağı. Hiç yıkamadan kendi dudaklarına götürdü. Bir şey demedi. Ama o hareket, öpüşmekten daha çıplaktı. Amcamın dönüşüne 2 gün vardı. Biliyordum. O eve geri dönecekti. Ama sanki bu ev artık sadece ikimize aitti. Yenge bana uzun uzun baktı ve dedi ki: Ben bu evde hiç bu kadar canlı hissetmedim Serkan. Ben başımı çevirdim. Korkumdan değil. Çünkü ben de ilk defa kendimi canlı hissediyordum.
O gün öğleden sonra evin içinde dolanırken yenge odadan seslendi. "Serkan, gelir misin, bir bakar mısın?" Odaya girdim. Perdeler yarı kapalı. Işık loş. Üzerinde sabahlık vardı. Omzu açıktı. "Bu ütü bozuldu mu?" dedi. Ama ütü değil. Ben oradaydım. Yanına yaklaştım. Göz göze geldik. O sadece göz kapaklarını indirdi. Ben elimle saçının ucuna dokundum. Çekilmedi. Daha da yaklaştım. Ve ilk kez o an öptüm. Ne direndi. Ne kaçtı. O öpücük 5 dakikalık değildi. 5 yıllık suskunluğun ifadesiydi. Sonra hızla uzaklaştık. İkimiz de panikte değil. Ama vicdanla durduk. O sadece dedi ki, "Gitme. Ama bir şey olmasın. Henüz." Ben başımı salladım. Ama biliyordum. O henüz çok yakındı. Gece olmuştu. Uyuyamadım. Yattığım odanın kapısı aralıktı. Işık hafif yanıyordu. Ve o an yavaş adımlarla bir gölge yaklaştı. Kapı tam açılmadı. Ama ben gördüm. O gölge yengemdi. Sadece baktı. Ve gitti. Hiç konuşmadık. Ama artık hiçbir şey normal değildi. Ertesi gün yengem mutfağa kahve yaptı. 2 fincan. Önüme koyarken "Birlikte içelim ama bu son olsun Serkan," dedi. Ben sadece sordum. Beni mi korkutuyor bu, yoksa seni mi? Cevap vermedi. Ama gözlerinden bir damla yaş düştü. "Ben çok yalnızım," dedi. "Bu ev beni öldürdü. Sen bana nefes gibi geldin. Ama bu nefesi çok uzun tutarsak boğulabiliriz." Ben onun ellerini tuttum. İlk kez ikimiz de açık açık oradaydık. Artık dokunuş gizli değildi. Bakışlarımızda tek şey vardı. Yanlış ama gerçek. O an biri kapıyı çalsa, biri bizi görse, her şey biterdi. Ama o an hiçbir şey umurumuzda değildi. Yatağa girmedik. Ama birlikte uzandık. Başını göğsüme koydu. Sessizce, dakikalarca. Sonra mırıldandı. "Sen benim hiç yaşamadığım gençliğimsin. Ama ben senin geleceğin olmam."
Gözlerimi kapadım. Birini sevip ona sahip olamayacağını bilmek kadar ağır bir şey yoktur. Akşamüstü amcam aradı. Yarın sabah evdeyim, dedi. Yengem duymadı. Ama ben o cümleyi duyar duymaz içim karardı. Ev sadece bir gün daha bize aitti. Ve o gün yapmamamız gereken her şeyi yapmaya yetecekti. Sabah çok erken uyandım. Ama uyumuş sayılmazdım. Gözlerim tavanda, aklım yengemdeydi. O gece son gecemizdi. Amcam birkaç saat içinde eve gelecekti. Evde her şey normaldi. Ama biz artık normal değildik. Aramızda söylenmemiş ama yaşanmış şeyler vardı. Ve en tehlikelisi, kalbimiz aynı şeyin içinde atıyordu. Yengem sabah çayı koydu. Göz göze geldik. Ne günaydın dedik. Ne nasılsın. Çünkü biliyorduk. Bu sabah her şeyin üzerine örtecektik. Ben odama geçtim. Valizimi topladım. Ama içimden bir ses, gitmeden önce bir daha bak, diyordu. Salonun kapısından yavaşça baktım. Yengem pencere kenarında durmuş, çayını içiyordu. Omzu hala açıktı. Yanına gittim. Sessizce. Yüzüne baktım. Hiç konuşmadık. Sadece dudaklarıma dokundu. Ve sonra çenemi tuttu. Bunu hatırla, dedi. Ben sana gerçekten dokundum. Oyun oynamadım. Artık bitmeli. O cümle öpüşmekten daha güçlüydü. Yüreğim sıkıştı. Ben bir şey söylemedim. Çünkü kelime koysaydım, yasak olan gerçek olurdu. 10 dakika sonra amcam kapıdaydı. Korna sesiyle irkildik. Yengem hızla aynaya baktı. Saçını düzeltti. Ben valizi elime aldım. Yüzüm donuktu. Çünkü o evden, kalbimin bir parçası eksik çıkıyordu. Amcam beni gördü, sarıldı. Keyfin yerine gelmiş, rengi yerine gelmiş, dedi. İçimden, bilseydin, dedim. Ama sustum. Çünkü bazı günahlar kalpte kalmalı.
Arabaya binmeden önce bir kez daha eve baktım. Pencereye. Oradaydı. Yengem. Bana son kez baktı. Gözlerinde pişmanlık yoktu. Sadece vedalaşma vardı. Şehre döndüm. Aylar geçti. Hiç konuşmadık. Hiç yazmadık. Ama bazen geceleri telefonumun ışığında onun adını hayal ettim. Arzu. Ama yazmadım. Çünkü yazarsam tekrar yanarım. Ben hayatıma döndüm. Ama yengem benim içimde kaldı. Dokunmadığım, sahip olmadığım ama gerçekten hissettiğim ilk kadın olarak. Şimdi biri bana dese, "Serkan, pişman mısın?" Cevabım: Hayır. Çünkü ben bir yalan yaşamadım. O evde aşk vardı. Ama sadece gizli bir rafta. Yalnız bir çarşafın altında. Bir nefes aralığında. Amcam hala beni sever. Yengem hala onun yanında. Ve ben bir sırla yaşıyorum. Bir kadını yalnızken seven ama yanında kalamayan bir adam olarak. Sizce Serkan ne yaptı? Günah mıydı bu, yoksa unutulmuş bir kadının sesi mi? Aile mi daha kutsal, yoksa gerçek bir temasa cesaret etmek mi? Yorumlara yazın. Bu hikaye sizi etkilediyse, beğenin ve abone olun. Çünkü her susan bakışın arkasında anlatılmamış bir hikaye vardır.